Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ayva tatlısı yapacağım. Aslında bu sene çok yaptım ama bir türlü çekim yapmak nasip olmadı. Bugün sizinle de paylaşmak istiyorum. Artık ayvanın son zamanları, ayva bitmek üzere. Bunun için malzemem dört tane ayva kullanacağım bugün. Ben bu Ultra Pro kabımda yapacağım. Tupperware'in ürünü. Böyle kapalı pişireceğim. Eğer sizin böyle bir kabınız yoksa bildiğimiz fırın poşetleri, pişirme poşetlerini içine aynı bu tarifi yapıp borcamın içinde pişirebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Muhteşem bir tatlı oluyor. Gerçekten harika oluyor. Rengiyle, tadıyla çok güzel. Aşırı şeker de kullanmıyorum. Bu ölçüde yaparsanız gayet lezzetli ve hafif bir tatlı. Serviste size kalmış. İster sade servis edin, ister kaymakla servis edin. Önce malzemelerimi söyleyeyim. dört adet ayva kullanacağım. sekiz dokuz parça alıyor bu. Ayvanın büyüklüğüne göre değişiyor. dört ya da beş ayva kullanacağım. Toz şekerim var. Bir fincan suyum var. Ve karanfilim var. Karanfil kullanacağım bir de. Ayvalarımı soyayım. Kabuğunu soyup yapıyorum. Soymadan da denediğim oldu ama soyulunca daha güzel oluyor. Çok yaptığım bir tatlıdır ayva tatlısı. Şöyle aralarda çizgiler kalsa da bir şey olmaz. Şöyle soy soyumla rahatlıkla soyuyorum. Çok güzel soyuluyor. Ayvalarım büyük. dört ya da beş tane alır büyük ihtimalle. Ben soyayım. Ben beş taneyi soyayım. Duruma göre bakacağım.
Ayvaları soydum. Şimdi bölelim ayvalarımızı. Ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle içine alıyorum. Çekirdeklerini kullanacağım renk vermesi için. Tatlının içine atacağım. Şöyle temizleyeyim. Şöyle temizlediğim ayvalarımı diziyorum. Bir tane daha ayva alacak sanırım. Ayvalarımı soyma işlemi bitti. Şimdi bir yerleştireceğim. Sonra küçülüyorlar. Biraz sıkı yerleştireceğim. Sonra yatışacak onlar pişince. Şöyle karanfil atıyorum. Birkaç tane. Şöyle bir on tane karanfil attım. Ve çekirdeklerini atacağım. Çekirdeği kullanmak önemli. Hem tadı güzel oluyor hem rengi güzel oluyor. Şöyle ayvaların göbeğine dolduruyorum çekirdeklerini.
Arkadaşlar ben bu pişirme kabımda yapıyorum. Siz de böyle bir kapalı kabınız yoksa, belki böyle pişirme kabınız varsa kullanırsınız. Yoksa normal bildiğimiz fırın pişirme poşetine ayvalarınızı yerleştirin. Üzerine yeteri kadar şeker, verdiğim tarife göre şekerini ilave edin. Daha sonra ağzını kapatın, bir borcamın içine koyup fırına verin. Aynı o da bu kıvamda oluyor ama tabi bu olursa daha güzel oluyor, bu kapaklı kabımız olursa. beş tane ayva koydum. on kişilik tatlı olacak. beş adet ayva on kişilik tatlı olacak. Çekirdeklerini içine attım. Bir miktar da karanfil attım. Siz sevmiyorsanız atmayabilirsiniz ama karanfil ya da tarçın koyabilirsiniz. Ben karanfil kullanıyorum. Tarçın da kullanabilirsiniz. Benim yaptığım ölçüm her yarım ayvaya bir buçuk yemek kaşığı şeker. Bakın. Bir de yarım. Her ay yarım ayva için bir buçuk yemek kaşığı şeker kullanıyoruz. Daha tatlı seviyorsanız iki kaşık da kullanabilirsiniz ama bence böyle çok lezzetli oluyor. Evet, malzememiz bunlar. Ee, tekrar bir üzerinden geçeyim. Her yarım ayvaya bir buçuk yemek kaşığı toz şeker. Üzerine e, içinden ayıkladığımız çekirdekleri, yeteri kadar karanfil veya tarçın. Ben karanfil kullanıyorum. Bir fincan da su ilave edeceğim. Fazla su koymaya gerek yok. Ayva kendisi sulanıyor zaten. Şöyle bir fincan da suyunu ilave ettim. Kapağını kapatıyorum. yüz seksen derecelik fırınımda pişireceğim. Ara ara kontrol edeceğim. Pişmeye başlayınca suyunu salıyor, sonra suyunu çekmeye başlıyor. Siz de kontrol ederek pişirebilirsiniz. Muhteşem bir tatlı oluyor arkadaşlar. Hem hafif hem çok lezzetli. Bir de karanfil koyuyorum. Onun aroması, çekirdeklerini de koyduğum için o da onu renklendiriyor. Şahane bir tatlı oluyor. Arkadaşlar ayva tatlım pişti. Şimdi açıyorum. Bakın. Muhteşem görünüyor.
Üzerine çekirdeklerini ve karanfil atmıştım. E, gayet güzel, rengi güzel olmuş, muhteşem olmuş. Hatta e, ayvanın mevsimi geçmek üzere. Daha böyle sulu güzel ayva olsa daha da güzel oluyor. Ama yine de çok şahane olmuş. Bekleyeceğim ayvalarımın soğumasını. Sonra üzerindeki çekirdek ve karanfilleri temizleyip servis tabağıma alacağım. Videolarımı beğenerek izliyorsanız, tariflerimi beğeniyorsanız beğenip abone olmayı, yorum yapmayı, geri dönüş yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.